Selam bahçe ve çiçek sever dostlar. Zambaklar açana kadar başka video çekmem diyordum ama bu sabah bunları görünce çekmeye karar verdim. Bu güzellik komşunun bize ikramı sanki. Çünkü bu zakkum ağacı komşunun bahçesiyle bizim bahçenin sınırında ve bizim çitlerin hemen arkasında, yani kökü komşuda. Ama tüm güzelliğini bize sergiliyor. Şahane bir pembe zakkum ağacı. Böyle balkonumuzda oturunca bu güzelliği sürekli izliyoruz. Bakın şöyle geriden göstereyim. Burası benim balkonum. Ve şuraya oturduğumuz zaman böyle zakkum seyrederek tadını çıkarıyoruz. Şöyle yaklaştırayım. Çok uzun süre çiçekli kalıyor. Çok çilekeş bir bitki. Susuzluğa dayanıklı, hiçbir özel bakım istemiyor. Budanmıyor, kendi halinde. Zaten komşu da sürekli evde değil. Arada bir gelip birkaç hafta kalıp gidiyor. Ben hortum uzatıp çok sıcak günlerde suluyorum. Evet, bu zakkumla başladık. Bakalım aşağıda görmeye değer daha neler varmış. Tabii ki bizim balkonun kraliçeleri, begonviller çok gösterişli bir şekilde çiçeklerini açtılar. Hem bu tarafta hem yan tarafta çok gerçekten muhteşem begonvillerimiz var. Şöyle aşağıya inelim. Bahçe katının verandasının önünü süsleyen çiçeklerimizi herhalde tanıyorsunuz artık. Şöyle yine de genel bir görünüş alalım. Biber kız, tatlım benim. Sen burada mısın bibercik? Sen burada mısın? Biber yaşlı kedilerimizden biri. Çok iyi huylu, çok tatlı bir Viking kedisi. Neyse, kendi haline bırakalım. Şurada merdivenin altına doğru konumlandırdığım askıdaki çiçeklerim var. Bunlar da açmaya başladı. Şu morları çok seviyorum. Fide olarak almıştım birkaç yıl önce ve çoğaldılar. Henüz tam çiçeklenme döneminde değiller. Yeni açmaya başladılar. Burada da var.
Sakız sardunyaları ve diğerleri. İpek çiçeklerimiz üç renk ve katlı çiçekler bunlar. Geçen yıl yalın kat açan sarılar vardı. Onlar da çıkmış bazı yerlerde ama henüz çiçeklenmediler. Şurada begonyalarımız var. Biberimiz girdi kadraja. Ve az önce sepette gösterdiğim Convolvulus. Fidelerin üzerinde yazan isim bu. Mutlaka yerel bir adı vardır ama ben bilmiyorum. Burada kuğumuzun çiçeklik bölümüne koymuştum saksıyı ve çok güzel açtılar. Bunun beyazı da var. Fakat henüz çiçeklerini görmedim. Bir yerlerde beyazı da olacak. Böyle bir güzellik. Kaymak ağacımızla tanıştırmıştım sizleri. Fakat yine şöyle bir yakından görüverelim güzel çiçeklerini. Kaymak ağacımızla tanıştırmıştım sizleri. Fakat yine şöyle bir yakından görüverelim güzel çiçeklerini.
Yan yatmış kaktüsümüz haline bakmadan açıyor. Artık şimdi dokunmuyorum, tam çiçeklenme zamanı. Çiçekleri geçince sonbaharda güzelce ayrı bir saksıya alacağım bunu. Bu da yanındaki başka bir anaç bitki. Şurada yeni bir pembe sarmaşık gülümüz var. Bunu geçen yıl almıştım. Fotoğrafta çok daha güzel görüntüleri vardı. Fakat böyle dağınık güller açtı. Çok goncalı bir gül. Büyüyüp boylandığı zaman ve bir demire sarıldığı zaman mutlaka daha güzel görüntüler verecek. İri ortanca görünümlü sardunyalarımız çok güzel. Her bir çiçeği neredeyse elim kadar. Bunlardan birkaç saksı yaptım. Burada güzel de güneş görüyorlar. Gayet iyi durumdalar. Şöyle toplu göstereyim. Ve ilk zambağımız açmış. Kırmızı bir zambak. Lilyumların her rengini seviyorum. Beyaz kokulu olanı çok ayrı severim ama bakalım bu yıl onlardan çıkacak mı? Bu sene birkaç tane soğan alıp ekmiştim. Eski soğanlar da vardı toprakta. Hepsi birden uyandılar. Bakalım hangi renkler çıkacak? Ben de merak içinde bekliyorum. İlk açan zambağımız bu. Çok güzel. Hemen şurada beyaz begonya var. Bu da çok zarif. Bu saksıda.
Çitimizde mis gibi hanım elleri, Arap yaseminleri de boy verdiler. Yaz akşamları gerçekten güzel kokuyorlar. İçimiz ferahlıyor bunların kokusunu hissettikçe. Hanım elleri sarıya çalan renkte çiçekler açıyor. Herhalde güneşle ilgili olsa gerek. Güzeller güzeli ekinezyalar ve mücevher çiçekleri. Bu köşeyi çok özel kıldı bunlar. Burada duvar kenarında harika bir gülüm var. Etiketinde Türkiye'm gülü yazıyordu. Yalnız yer seçimi yanlış olmuş. Çok kıyıda köşede kaldı. Bunu kışın daha çok görebileceğim bir yere taşımayı istiyorum. Çelik alıp üretmeyi de deneyeceğim. Çünkü gerçekten enfes bir gül. Bugün ilklerin günü. Zambak gibi yıldız çiçeğimiz de ilk çiçeğini vermiş. Başka renkleri de var. Kimileri tomurcuk, kimileri daha topraktan yeni çıktılar. Fakat bakın bu sarı acelecilik yaptı ve açıvermiş.
Burası oldukça renkli bir köşemiz. Beyaz güller çok zarif. Altında renkli sardunyalar saksılarda. Kırmızı, pembe. Öğleden sonra şuraya küçük masamızı koyup çayımızı kahvemizi içtiğimiz yer burası. Çünkü üzerinde begonviller var. Böyle bir kemere sarılmış durumda begonviller. Hemen begonvillerin altında da bu güzel çiçeklerimiz var. O yüzden sevdiğimiz, oturmayı tercih ettiğimiz bir köşemiz. Burada da hemen bir adım yanında mor salviyalar çiçek açtılar. Bunları özellikle dikmedim, kendiliğinden çıktı. Ama sevdiğim bir bitki. Burada videomuzu bitirelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Güzellikler sizinle olsun. Bahçemde yeni renklerle buluşmak üzere.